Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere arkeleri anlatacağım. Arkadaşlar, arkelerde tıpkı bakteriler gibi mikroskobik canlılardır. Ancak bakteriler kadar çok adını duymuyoruz. Çünkü bakteriler işte hayatımızda hastalık yapmaları, besinlerimizi bozmaları yönüyle daha fazla yer alıyor. Mikroskobik olduklarını söyledikten sonra yine prokaryot olduklarını hatırlatalım ve prokaryot oldukları için çekirdek zarı ve zarlı organelleri söz konusu değildir. Yani DNA'ları sitoplazmadadır. DNA'ları sitoplazmada olduğu için halkasal yapıda olması gerekir. Çünkü dağılmaması anlamında, korunması anlamında bu önemlidir. Arkadaşlar, bakterilerin DNA'sından farklı olarak arkelerin DNA'sında histon proteinleri söz konusudur. Bakterilerde histon proteinleri yoktur DNA'da ama arkelerde histon proteinleri vardır. Bu bakterilere göre bir farklılıktır. Bizim için yine önemli sorularda karşılaşabiliriz. Yine arkadaşlar glikozun fazlasını glikojen olarak depo ediyorlar. Glikojen olarak depo edilmesi 4 tane canlı grubunda vardır arkadaşlar. Bakterilerde, arkelerde, mantarlarda ve hayvanlarda 4 canlı grubunda glikojeni görüyoruz. Antibiyotiklerden etkilenmezler. Arkadaşlar zaten bilinen hastalık yapan bir türü yok. O yüzden biz arkelerden kurtulma gibi bir derdimiz de yok. Bu yüzden antibiyotikler arkeler amaçlı kullanılmaz. Kullanılsa bile yani işte deney ortamında, deney düzeninde arkeleri öldürmek için antibiyotik kullansak bile işe yaramadığını göreceğiz. Arkadaşlar bakterilerde hücre çeperi hepsinde vardı ve peptidoglikan yapılıydı. Arkelerde ise hepsinde çeper olmamakla birlikte olan çeper yapısı da arkadaşlar yalancı peptidoglikandır. Hücre çeperi anlamında bakterilerden yine ayrışıyor arkadaşlar. Plazmit DNA'sı vardır arkadaşlar yine bunlarda da. Plazmit DNA'sı eşeyli üremede konjugasyonu sağlar. Konjugasyonda gen aktarımı yapılmasını sağlar. Bu da arkelerin arasında bazı özellikleri aktararak çeşitlilik sağlamasını sağlar. Endospor oluşturamazlar arkadaşlar. Hatırlayacaksanız bakterilerde endospor oluşturulabiliyordu. Endospor nedir? Kötü koşullara karşı bakterilerin dayanıklı formuydu. Metabolizmasını yavaşlatıyorlardı. Sitoplazmasını küçültüyorlardı. Bu şekilde dayanıklı hale geliyorlardı olumsuz koşullara karşı. Ama arkelerde bu özellik yoktur. Arkadaşlar yine arkelerin üretici olduklarını ve birçok türünün kemosentetik olmakla birlikte fotosentez yapan türlerinde klorofil pigmentinin olmadığını biliyoruz arkadaşlar. Yani fotosentez yapıyorlar ama klorofille değil, farklı pigmentlerle, yine arkeler için bir farklılıktır bu da.
Bir başka özellikleri ekstrem yaşam koşullarını çok seviyorlar arkadaşlar arkeler. Diğer canlı gruplarına göre daha farklı koşullarda yaşamsal özellik gösteriyorlar. Mesela aşırı tuzcul ki bu tarz arkelere halofilik özellikteki arkeler diye isim veriliyor. Arkadaşlar tuz göllerinde ya da en tuzlu denizlerde normal standart tuz oranının yaklaşık 10 kat fazlası tuza sahip olan ortamlarda bile yaşamsal özellik gösterdiklerini biliyoruz. Aşırı soğuk ki buzullarda yaşadıklarını görüyoruz. Metanojenik. Arkadaşlar bu metanojenik arkelerin işte otçul hayvanların bağırsaklarında yaşadığını ya da işte çöplüklerde yaşadıklarını, onun dışında metal cevherleri için işte kazılmış yeraltı ocaklarında bulunduklarını, işte kömür ocaklarında vesairelerde yerin altında bulunduklarını biliyoruz ve metan gazı üretiyorlar arkadaşlar metanojenik arkeler. Bu anlamda yine bizim için önemli. Aşırı sıcak ortamlarda yaşayabiliyorlar ki denizlerin derin termal çukurlarında, yanardağın işte bacalarının etrafında çok ekstrem koşullarda, çok yüksek sıcaklıklarda yaşamsal özellik gösterdiklerini söyleyebiliriz. Bunlar da bizim için yaşam alanları olarak arkelerle ilgili aklımızda kalması gerekenler. Arkelerin önemlerine baktığımızda arkadaşlar bakın daha önce hiçbir zararlarının yani hastalık yaptıklarının falan olmadığını söylemiştik. Hastalık yapmıyorlar. Herhangi bir zararları yok. Arkelerin önemleri madde döngüsünde görevleri söz konusu. Düşük yoğunluktaki metal cevherlerinin zenginleşmesi, otçul hayvanların bağırsaklarında selüloz sindirim yapıyor ki metanojenik arkeler bu grupta. Atık arıtımı arkadaşlar metan üreterek hem atıkları bertaraf etmiş oluyoruz hem de metan gazı üretiliyor. Bu da bizim için önemli, doğal gaz olarak bilinen, biyogaz olarak bilinen bir gazdır metan gazı. Biyoteknolojik uygulamalar ki biraz önce ekstrem koşullarda yaşamsal özellik gösterdiklerini söylemiştik. O zaman mesela çok yüksek koşullarda çalışan, yüksek sıcaklık koşullarında çalışan bir enzim üretmek istiyorsak o zaman hemen termofilik arkelerin enzimlerinden faydalanabiliriz diye düşünebileceğiz arkadaşlar. Boya tankları arkadaşlar, özellikle boya fabrikalarındaki arıtma suları, tankların temizliğinde kullanılan bu sular bizim için önemli. Çünkü bu suyun boya ile birlikte doğaya verilmesi doğaya çok ciddi bir zarardır. Ama bu tankın temizlenmesinde arkeleri kullanarak bu suların temizliği sağlanabiliyor. Onun dışında ağır metal kirli olan suların temizliğinde de arkelerden faydalanıldığını biliyoruz. Arkadaşlar arkelerle ilgili belli başlı genellikle bakterilerle kıyaslayacaklar.
Bakterilerle kıyaslarken de çeper yapısı ve DNA yapısı üzerinden genellikle sorularda bilgiler verildiğini göreceğiz. Bunlara dikkat edelim. Onun dışında arkelerle ilgili çok da fazla zaten detaylı bilgi kitaplarda da yer almıyor. Test kitaplarında da yine bunlarla ilgili çok detaylı sorular olmayacak. Başarılar dilerim.